KAZĞANLAR İLETİŞİM'de herkese selam. Bugünkü video konumuz Google Chrome'da gelen bildirimde telefonunuzda virüs bulaşmış, telefonda virüs olabilir. Telefonu internete açar açmaz tuhaf tuhaf resimler yükleniyor, videolar yükleniyor. Hangi uygulama girersen girin hemen karşınıza tuhaf tuhaf resimler gelebiliyor. Evet, bunun çözümü nedir? Bu virüsler nasıl siliniyor? Onu sizlere paylaşacağım. Bu tamamen Google Chrome'da. Google Chrome'da çabuk virüs bulaşıyor. Bu virüsün bulaşmamanın sebebi yasaklı sitelerde girdiğinizden ya da diyelim A P K'da bir oyun indirdiniz ya da A P K'lı bir uygulama indirdiniz, orada da bulaşıyor. Evet, veya da bir film indirmek istediğiniz zaman Google'da oradan bulaşabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, şu anda telefonu açıyorum. Perdeye aşağıya çekiyorum. Şuradan gösteriyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi böyle tuhaf tuhaf resimler ya da videolar kendinden yükleniyor. Evet, şurada uyarı diyor. Şu çarpıların arasında telefonunuzda virüs olabilir diyor. İşte şöyle saçma sapan yazılar. Şöyle. Bu sürekli bildirim şekilde bir de sesli mesaj olarak geliyor bunlar. Evet, bunları eğer erken önlem almazsanız telefonunuza artık giremezsiniz. Bilginiz olsun. Sıfırlamak istediğiniz zaman sıfırlayamazsınız. Bilginiz olsun. İlk önce Google Chrome'daki geçmişi siliyoruz. Şurada üç noktadan şurada geçmiş diyoruz. Bir daha gösteriyorum. Sağ üst köşede üç noktaya basıyoruz. Şurada geçmiş diyoruz. Şu geçmişleri siliyoruz. Tarama geçmişi, çerezleri ve siteler, ön belleğe alınan resimleri ve dosyaları. Son bir saat şurada tüm zamanlar diyorum. Diyelim Facebook şifreniz ya da Instagram şifreniz burada hani çerezler ve site verileri yazıyor ya. Yani onları da silseniz daha iyi olur. Çünkü onlara da virüs bulaşmış olabilir. Evet, hepsini diyorum. Tüm zamanlar veriler temizle diyorum. Evet, ziyaret ettiğiniz sayfalar burada görünür. Bunda hiçbir şey kalmadı. Şimdi şuradan tekrar aşağı indiriyorum. Hala buradaki virüsler devam ediyor. Evet, biz bunu sıfırlayacağız. Sıfırlamadan önce şurada hesaplar yazıyoruz. Ayarlar kısmında hesaplar diyoruz. Şurada Google hesabı varsa kaldırın. Şurada sadece WhatsApp var. Onu kaldırmamıza gerek yok.
Şurada gene kaldırayım. Sil diyorum. Sildim. Şurada sıfırla yazıyoruz tekrar. Telefonu sıfırlama. Tüm ayarlarını sıfırla, ayarlarını sıfırla, telefonu sıfırla. Şurada tüm ayarları diyorum. Bu işlem sonucunda tüm ayarlar sıfırlanacaktır. Hiçbir veri veya belge silinmeyecektir. Şunlar dahil tüm ayarları sıfırlanacaktır. Tüm ağ ayarları, yüz verileri, kilit ekranı şifresi. Geri geliyorum. Onlar değil. Telefonu diyoruz. Telefonu sıfırlama. Evet, telefonu sıfırlama dediği zaman ne varsa siliniyor. Bu işlem şunlar dahil olmak üzere cihazınızdaki veriler silinecektir. Hesaplarınız, uygulama verileri ve sistem ayarları. Yüklenen uygulamalar, müzik, fotoğraflar dahil depolama, tüm veriler dahil. Evet diyorum. Burada yedekleye basmanıza gerek yok çünkü o virüsler yedeklere de bulaşacaktır. Telefonu sıfırla diyoruz. Sıfırladıktan sonra tekrar bakacağız. Bakayım o virüsler geri geliyor mu? Çünkü bazen eğer içinde çok fazla kaldıysa virüsler burada manuel sıfırlamalı silinmeyebiliyor. Bilgisayarda formatlanması gerekiyor. Evet, biz bunu deneyeceğiz. Hani tıpkı hani erken teşhis hayat kurtarıcı de, diyoruz ya. O da aynı onun gibi. Eğer erken müdahale ederseniz, hani diyelim öyle bildirim geldiği zaman, telefonu sıfırladığınız zaman veya da hemen müdahale ettiğiniz zaman içindeki virüsler ilerlenmez, sizi ileri götürmez. Hani erken müdahale ederseniz telefonu kurtarmış olursunuz. Ama erken müdahale etmezseniz bir telefoncuya gidip orada bilgisayarda formatlanması gerekiyor ve ona bir maliyet ödemeniz gerekiyor. kırk elli milyon neyse. Ama size gelen bildirimde ilk önce Google Chrome geçmişi siliyorsunuz. Eğer virüsler devam ediyorsa, bildirimler gelmeye devam ediyorsa telefonu sıfırlayın. Ama bunu erken yapmanız gerekiyor. Bildirimler gelir gelmez hemen bir gün iki gün içerisinde yapmanız gerekiyor. Ama bunlar devam ederse söylemiş olduğum gibi bunu artık önüne geçemezsiniz. Telefonu bir telefoncuya götürüp teknik serviste formatlaması gerekiyor bilgisayarda. Bilginiz olsun.
Hani eğer erken teşhis hayat kurtarıyorsa bu da erken davrandığınız zaman telefonunuzu kurtarmış olursunuz. Bilginiz olsun. Evet, şu anda sıfırlıyor. Yalnız bu işlemi yapmadan önce hesapları kaldırmanız gerekiyor. Hesaplar kaldırılmadığı zaman böyle yüksek cihazlarda, yüksek versiyonlu cihazlarda Google hesabı oluyor. Tekrar da telefonu kilitleniyor. Bilginiz olsun. Ve şifreyi bilmediğiniz zaman tekrar bir teknik servise gitmeniz gerekiyor. Ve ona da bir maliyet veriliyor. Paralar veriliyor. Bilginiz olsun. Hesabı kaldırın. Zaten hesap kaldırırken orada şifre mifre istemiyor. Bilginiz olsun. Orada sil ya da kaldır seçenekleri var. Bunları kaldırıyorsunuz. Daha önce, daha sonra telefonu ayarlardan sıfırlama yazıyorsunuz ve en alttaki seçeneği kullanarak telefonu sıfırla. İçinde ne varsa hepsi siliniyor. Çünkü bazen sıfırla, sıfırladıktan sonra da hala virüsler devam ediyor. Dediğim gibi eğer içinde virüsler çok fazla kalırsa böyle yatak yapıyor ve ne varsa hepsini ele geçiriyor. Bilginiz olsun. Cihazı ısınıyor ve içinde banka hesaplarınız varsa onları bile ele geçiriyorlar. Bilginiz olsun. Çünkü sonuçta bu virüsleri birileri gönderiyor. Diyelim korsanlar gönderiyor. Korsanlar gönderdiği zaman ne yapıyor? İçinde da hesaplarınız ne varsa ele geçiriyorlar. Rehberiniz olur, fotoğraflarınız olur, videolarınız olur. Bilginiz olsun. Çünkü ben bunu yorumlarda görüyorum. Diyor ki işte bana bir link geldi. O linki tıkladım. Hem virüsler bulaştı hem de rehberim ele geçirdi. Bu pandemiden dolayı işte bir destek üç bin lira ya da bin beş yüz lira gibi bir para vaat ediliyor. Linke tıklayın diyor. Tıklamanıza gerek yok. Yani sosyal hizmetler var. Ondan sonra muhtarlıklar var. Bunlar varken ben telefonun linkine güvenmem. Muhtara giderim, derim ki ya bak bana öyle bir şey gelmiş mi? Varsa zaten kendileri söylerler. Bilginiz olsun. Hani hiç kimse böyle internet üzerinde gelin şu yardım var ya da şu paraları size verelim demezler. Bilginiz olsun. İlk önce mahallede oturuyorsanız muhtara gidin. Muhtara derin ki bak böyle böyle bir şey var. T C'nizi verin. Zaten varsa orada çıkıyor. Bilginiz olsun. Ya da sosyal hizmetler kurumuna başvurun. De ki şöyle bir şey var mı acaba? Zaten varsa orada sistemde görüyorlar. Bilginiz olsun. Yani öyle bir zamanda link geliyor ki hani insanın kafası karışıyor. Gerçekten öyle bir şey var mı diye. Ama böyle şeylere kanmayın. Bilginiz olsun. Ha bu konularda aklınıza takılan sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazı yazın. Hemen size dönüş yapacak. Bilginiz olsun. Dersiniz ki bak böyle böyle bir sorunum var. Ne yapabilirim? Ha bir de videolarla ilgili de e, bir şey eklemek istiyorum. Diyelim orada Bir format videosu var. Formatlamadan önce, bu işlemi yapmadan önce bana danışın. Veya da birilerine danışın. Diyor ki böyle bir şey yapsam ne olur? Hemen paldır küldür girmeyin. İşte diyor ki ya İzzet Bey ben bunu formatladım şöyle oldu. Ya bunu sorun. Ha sizin eğer ki yorumunuz cevapsız kalıyorsa ya orada yazın, diyor ki ya bak ilgilenmiyorsunuz diyebilirsiniz. Kim olursa olsun. İster dışarıdan ister ister buradan Türkiye'den fark etmiyor. Hani Almanya'dan, Amerika'dan, Hollanda'da, Fransa'da, Yunanistan'da, Azerbaycan'da bilginiz olsun. Gelen her yorumu değerlendiriyorum. Bilginiz olsun. Evet, şu anda cihazı sıfırladım. Hemen şuradan Türkçe'ye getiriyorum. Şimdi kurulumu da yapacağım aynı zamanda. Türkiye dedim. Sonraki dedik. Son kullanıcı lisans sözleşmesi kabul ediyoruz. Sonraki dedik. Verinizi aşağıdakilerden bu cihaza aktarabilirsiniz. Android cihaz, iPhone veya iPad, Huawei Bluetooth yedekleme veya da Google Bluetooth yedekleme. Bunları hiçbir tanesi de söylemiyorum. Eğer varsa daha önce kullanmış olduğunuz bir telefonda yapabiliyorsunuz. Şurada KAZĞAN İletişim'in Wi-Fi şifresini gireceğim. Bağlan diyorum. Evet, şu anda bağlandı. İleri diyorum. Güncellemeler denetleniyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Sürsün. Bu işlemi yapmadan önce telefonun şarjı yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Eğer şarjınız azsa veya da bataryada bir arıza varsa telefonunuz askıda kalabilir. Bilginiz olsun. Bu işlemi yapmadan önce eğer bataryada arıza varsa telefon şarja bağlayın. Bağlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Sürsün. Evet, bir saniye diyor. Bekleyelim. Bu virüsler şu şekilde internet açar açmaz geliyor. Bilginiz olsun. Ve şurada hesabı daha sonra diyeceğim. Atla diyorum. Google Play'den uygulama, müzik, oyun ve diğer içerikleri indirme. Tamam, atla diyorum. Kabul et diyorum.
Huawei kimliği diyor. Daha sonra diyorum. Bulutu etkileştirmiyorum. Atla diyorum. Bulutu atla. Evet. Tekrar atla diyorum. Cihaz koruması. Cihazında yetkisiz erişimi engellemek için cihaz korumasını etkinleştirin. Yüz kilidi gibi veya da desen kilidi atla diyorum. Hayır teşekkürler. Daha sonra diyorum. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Bir bakalım. Google'a giriyorum. Google Chrome'da geliyor zaten bu bildirimler. Evet diyorum. İleri diyorum. Hayır teşekkür ederim diyorum. Şurada bakalım. Manisa hava durumu diyoruz. Ya da Manisa haber diyoruz. Evet, şu anda telefonu kurtarmış olduk. Gördüğünüz gibi. Şu anda bildirimlerde herhangi bir şey yok. Şöyle. Başka bir şey daha yazacağım. Hava durumu diyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi artık o virüsler silindi. Şöyle. Artık kendinden şeyler yüklenmiyor. Fotoğraf ya da tuhaf tuhaf videolar, tuhaf tuhaf yazılar. Bir şey daha yazacağım. Bakalım o bildirimler gelmeye devam edecek mi? Telefonda virüs olduğu zaman aynı zamanda telefon ısınıyor ve şarjı da az gitmeye. Evet, şarjı da artık eskisi gibi gitmez. Bilginiz olsun. Telefon ısınıyor. Telefon kendini açılıp kapanıyor. Ondan sonra her uygulama girdiğinde önüne o videolar geliyor veya da tuhaf tuhaf resimler geliyor. Ve sıfırladıktan sonra yani erken davranırsanız telefonu kurtarmış olursunuz. Ama eğer o virüsler bir hafta devam ederse artık dediğim gibi bir teknik serviste yardım almanız gerekiyor. Bilgisayarda formatlanması gerekiyor. Evet, şu anda herhangi bir sorun yok. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.